Kavga ettiniz?
Ben kocamla kavga etmedim. Sade aleme gidip de orada biraz kötü söz saçtıkları için canı sıkkın geldi, morali bozuk geldi. Ben her şeyi ispatladım zaten orada.
Niye kim ailenin kötü bir şey söylemiş?
Yani aa, Mustafa abimin kaynı, kayınbabası biraz saçmış. Adam da onu açıkladı. Ben dosyamda da aynı şeyi konuştum. Gerçekte de aynı şeyi konuşuyorum. Benim kocamla asla bir sıkıntım olmadı, olmazdın da. O kocayı ben öldürseydim, ben öldürdüm, silahım da burada derdim.
Sana. Ya sen öldürdün zaten. Öldürsen de öldürdün zaten.
Ama senin gibi kurduğu için kendine güvence yok.
Babamı dağda taşta dövdün, dövdün, ısırdın, şaşkın ettin, taşlarla çarptın.
Erkek gibi konuş, erkek gibi. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır.
En sonunda öldürdün.
Hayır.
Bu bir bir daha iki.
Anan koltuğuna geldin değil mi? Anan ne dedi sana?
Ayet gibi sabit, ayet gibi sabit.
Ben şunu anlamaya çalışıyorum. Bir karışmayın ne olur.
He, ya üstümüze varıldık sana.
Yani Rukiye,
Bulunacak, bulunacak. Ha, ben değilse de çıkacak, sen değilse çıkacak burada.
Kızım aklınız varsa, aklınız varsa
Murat.
Erkek gibi burada kendini ispatlat.
itiraf edin suçunuzu.
Az önce Murat sana basit bir şey söyledi ve ona bile nasıl bak nasıl öfkelisin. Yılmaz Hoca sana ne yaptı, sen öfkelendin bir şey mi yaptın?
Hayır, ben Yılmaz Hoca'dan hiçbir zaman için ben o hocayı dokuz tane uşağını çiğnemişim, almışım. Ya ceza nedir ki? Allah, devletin verdiği ceza nedir ki?
Sana Yılmaz Hoca neden bağırdı çağırdı?
Nedir?
Sana niye bağırıyor?
Bana kimse bağırıp çağırmadı. Ben sadece hocam dedi ki böyle böyle canı sıkkın, niye sıkkın canın, ne oldu dedim.
Sana niye?
Dedi ki Karaveli bana böyle böyle dedi dedi. Niye dedi dedi. Seni öldürmediler. Ben de dedim onun öldürmesine mi kalmış? Benim ağlam kardeşim mi öldürmesi gerekiyormuş? Bilmem dedi. Ondan sonra gece zaten adamla iki gün mü görüştük, üç gün mü görüştük? Adam gece öldürdü zaten. Adam hususi erbap olmuş, evin karşısında dinliyor, takip ediyor olayı.
Rukiye, Rukiye, Rukiye. Şimdi izleyicilerimiz diyor ki yani haklı olarak o soruyu soruyorlar. İki tane aslında orada şüpheli insan vardı. Bir tanesi Rukiye, işte kardeşleri, diğeri de Murat. Şimdi Murat hazır mı arkadaşlar? Murat'ı görelim. Murat'a işte gereken soruları sormuyorsunuz. Ee, Murat e, ya ama şöyle bir şey var. O gün Murat'ın bazı hareketlerinin şüpheli olduğu, şüpheli derken e, soru işareti olan hareketleri var. Şimdi babasının, e, Murat duyuyor musun beni? Yoldasın bu arada, bir yandan da çalışıyorsun ama bir yandan da babanın katilinin bulunması için de özverili olarak yolun kenarında durdu, bir ara verdi mesaisine. Birçok seni kısaca birkaç soru soracağız. Ben de Orhan Bey size sorular soracak. Talip Bey elini kaldırdınız ama. Şimdi bakın o gün e, sevgili Murat, sen babanın öldüğünü, babana kızıyor olabilirsin. Şimdi e, işte Rukiye ile sürekli arasını e, işte mesafe koysun, evlenmesine büyük bir çaba sarf etmişsin ama o evde onlarla beraber yaşadığın için özellikle sen istememişsin. Ama o gün insan babasının haberini alıyor ya, ölüm haberini alıyor. Fakat gidiyorsun eve, yani e, o sırada yukarıya Durmuş Ali Bey yukarı gidiyor. E, herkes bir şekilde yukarı gitmeye çalışıyor. Babaya e, ulaşmaya çalışıyor, cenazesine ya da vesairesine. Ve sen eve dönüyorsun, duşunu alıyorsun, yatıyorsun.
Yok.
Bunu, bunu, bu, ya da yatıyorsun yani, uyuyorsun.
Duş almıyor.
Geç sabaha doğru gelmişsin, yatıyorsun. Bunu işte biz insanlara anlatamıyoruz. Hakikaten anlatılmayacak bir şey. İnsanın babasıdır, atasıdır. E, ne kadar öfkelense bile, bir hata bile yapmış olsa ama öldürülmüş. Bunu, bunu nasıl izah edeceksin?
Ablacığım öncelikle kolay gelsin.
Sağ ol. Teşekkürler sana da.
Evet, ben gittim mi? Gitmedim. Ben bunu kimseden gizlemiyorum, saklamıyorum. Çünkü abimle karşılaştığımda dedi ki sen durma evin başına git dedi. O hanımın korkmuş kucağı çocukla evin içinde dönüp duruyor dedi. Ve ben de şu da bir gerçek. Benim hayatta bir yeminim yoktu ama benim ilk yeminim benim babamla birlikteydi. Ben dedim ki ben ölürsem babamdan önce benim mezarıma gelmesin dedim. O ölürse ben onun mezarına gitmeyeceğim dedim. Bu kadar canımı yaktılar. Bu kadar beni bu hayattan soğuttular. Evet, gitmedim mi? Gitmedim. Doğru mu? Doğru. Yani bunun başka bir şeyi yok yani. Açıklaması yok. Sadece ben bu insanlara çok kırıldım. Benim hayatta yaşamadığım en ağır şeyleri bana atam yarat, yaşattı yani.
Onda doğru.
O da orası evet, o iddialar ağır iddialar.
Yani evet evet.
Düşünsene beraber olduğu kadına senin.
Hayır bir de babası da buna itibar ediyor.
Yani ben, yani ablacığım ya ben, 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 ben kafamı yani affedersiniz çok özür dilerim hepinizden.
Çok acı.
Ben kafayı sıyırmanın e, eşiğine geldim yani ertesine geldim. Şimdi herkes dışarıdan her gören bir laf söylüyor, her gören bir laf söylüyor ama o lafı söylemek çok basit. Ama kimse benim ne yaşadığımı, içimde ne koptuğunu kimse bilmiyor.
Yani kimsenin iç dünyası bilinmiyor.
Ve, ve sevgili izleyiciler, e, Rukiye şu anda kayıp. Kayıp derken aslında nerede olduğunu biliyoruz da bir akrabalarına sığınmış durumda. Ee, İsmail abisinin yanında olduğu bilgisi geldi bize. İsmail Bacak'ın yanına gitmiş. Onun yanına sığınmış. E, şeydeki evini de kapatmış. Ve e, gitti resmen e, kaçarak gitti buradan. Çocuğunu bırakarak gitti. Her yayında e, bütün sorularımıza açık yürekle Murat yanıt veriyor.
Veriyor.
Mercan yanıt veriyor. E, herkes yanıt veriyor fakat Rukiye ortalıklarda yok. İşte niye Murat'ın üzerine gitmiyorsun? Niye Murat'ın üzerine gitmiyorsun?
Ama şimdi Murat'ın üzerine gidebilmemiz için de elimizde bir şey olması lazım Didem Hanım. Yani
Evet.
Ve
şimdi evet ilk başlarda biz ne Mercan'ı tanıyoruz.
Dışarıdan atış dediğinde olabilir dedik.
Tabii tabii yani ne Mercan'ı tanıyoruz ne Rukiye'yi tanıyorduk o ana kadar.
Aynen.
Şüpheliler arasında evet Murat vardı. Kendi açımdan söylüyorum en azından. Fakat ortaya deliller ortaya çıkmaya başlayınca ne zaman swap çıktı, ne zaman atış yeri çıktı. E, evet ne zaman o çıktı yani içeriden bu atışın yapıldığı anlaşılınca artık elimizdeki delillerle beraber e, Murat'ın içeri girip çıkması esnasında Rukiye'nin onu görmüş olması lazım ve çok net bir şekilde de mahkemeye bunu sunması lazımdı.
Bitişik atışı kabul etti. Bitişik atışı kabul etti.
Onu yapamadı. Murat'la alakalı. Dolayısıyla elimizde bir şey kalmadı. Sadece dedikodudan ibaret ya da orada işte bir eleştirilebilir. Murat eleştirilebilir. Ama bu anlamda benim kendi adıma söyleyeceğim şey Murat artık suçlanamaz bu anlamda.
Evet zaten
Zaten hakkında bir takipsizlik
Yok.
Murat'ın da bir duygulandığını gördüm ama iyi misin Murat?
kararı var.
Bir duygulandığını gördüm senin. Haklı olarak ağır bir iddia yani. Çok çok ağır bir iddiayla karşı karşıyasın yani.
o yeminine rağmen gene babamın defnedilirken gene geldi.
Hmm.
Biz e, içinde yaşadığımız durumdan babamın ölümünün acısını yaşayamadık. Benim babamın faili bulunursa benim babam o gün ölecek benim için.
Ay Mercan ya.
O hocanın çocukları siz misiniz ya, siz yaparsınız o işi diyenler oldu yüzümüze karşı.
Sizi de suçladılar.
Yani ve sorduğunuz soruya biz bağırmadan ya da çağırmadan, üstünü kapatmaya çalışmadan cevap veriyoruz. Rukiye burada sorulan sorunun hiçbirine bağırmadan cevap vermedi. Kaynatmaya çalışmadan bir cevap vermedi.
Sadece Murat değil, sizler de mi suçlandınız o dönemde?
Durmuş abim yar, şey parasal destek sağlamış.
Hı hı.
Bana o dönem ben Sayın Savcının huzurunda sor, sorguya çekildik biz hepimiz. Durmuş abin yardım etmiş, para sağlamış, finansal destek sağlamış. Murat Tetikçi, ben olayı e, biliyorum.
Azmet, azmettirici, azmettirici.
Kara kutusun sen dedi bana. Sen kara kutuymuşsun, her şeyi biliyor musun? Yani yardım yataklık. Kardeşin yaptı belki de dedi. Sonra da dedi gitti vicdan yaptı, ağladı, söyledi. Ben şunu söyledim. Sayın savcım, benim şu gözümse bana ihanet eden çıksın. Zerre kadar acımam. Kardeşimse ilk önce ben yakarım. Ben savcının huzurunda söylediğim her şeyi burada da söylüyorum. Benim altını dolduramayacağım hiçbir lafı konuşmam. Bunu buraya geleli ben üç ayına dönüyor. Ben her gün söylüyorum. Her seferinde de söylerim. Söylediğim lafın yanlış da olsa arkasında dururum ben. Ya bunu yanlış ama ben söyledim derim. Nasıl ki Rukiye'yi defalarca dövdüğümün burada arkasında durdumsa, istemedim, öldürmeye kadar çalıştım dediğimin arkasında durdum, duruyorsam aynen öyle.
Hı hı.
Savcı da gitti o konuda benim üstüme. Hakkıdır çünkü o işi soruşturan insan, onu araştıran insan, bunu herkesin şüphelenmek zorunda. Ben de kendimi aklamak zorundayım.
Ya hemen gidiyorsunuz zaten karakola, olaydan hemen sonra işte ifadeleriniz alınıyor.
Babamın cenazesi Adana'ya otopsiye gitti. Biz karakola gittik. Ben yanımda küçük bir çocuğumla akşam saat dört buçukta çıktım. Hiç birbirimizi görmedik. Durmuş abim bir odada, Murat abim bir odada, ben bir odada.
Gizli tanığı hazırlar mısınız arkadaşlar? Alacağım şimdi gizli tanığı. Şimdi zaten e, sevgili izleyiciler, tabii başından beri de izleyenler e, sizin yaşadıklarınızı çok net bir şekilde aslında daha olayın örgüsünü de görüyorlar. Şimdi öncesinde Rukiye dışarıdan biri ateş etmiş deyince şimdi biz hep anlamaya çalıştık ama otopsi raporu, e, hepsi adli tıp raporu, hepsi babanızın bitişik atışla öldürüldüğünü, olay yeri inceleme, savcının iddianamesi, hepsi bitişik atışla.
Tabii olay yeri inceleme raporu.
En son İsmail bitişik atışla kafasından vurulmuştur e, şey yaptıktan, kabul ettikten sonra şu bir gerçek. Rukiye e, ya o zaman Murat'la beraber öldürdü.
Ya.
Ha, ya bak ya Murat'la beraber bu işi yaptılar
Evet.
Yani.
ve çok profesyonel ikisi beraber bu işi saklıyorlar. Ya inanılmaz bir şekilde. Ya beraber Murat'la bu işi yaptılar ya da o zaman bildiği biri yaptı ya da işte Rukiye'nin kendisi yaptı.
Tabii.
Yani.
Allah Murat yapsa, Murat yapsa Rukiye'yi niye bıraksın?
Şimdi şu Heh, işte bakın Didem Hanım.
Yani bu mantık yani.
O
O çocuğu niye bıraksın?
Evet. Evet.
Bilmişsem onu da ben bırakmam.
Evet. Şimdi bunu yazıyorlar, bana da yazıyorlar, size de yazıyorlardır. Şimdi Murat, diyelim ki Murat öldürdü. Murat babasını ne, ne için öldürmek zorunda kaldı? Rukiye'nin iftirasından dolayı, doğru mu?
Evet.
Evet.
Sebep kim? Rukiye. Evi dağıtan kim?
Evet, evet.
Rukiye. Annesini babasını ayıran kim? Rukiye.
Hı hı.
E madem Murat babasını öldürdü, Rukiye sağ bırakır mı o zaman?
Bırakmaz.
Hadi çocuğu bırakır. O çocuk.
Ve hep şunu söylediler. İsmail de onu söyledi. O kadar iyi bir katil ki, yani o kadar iyi yürekli biri ki,
Heh.
Merhametli.
merhametli bir insan ki çocuğa bir şey yapmıyor. Öyle bir ateş ediyor ki çocuğa bir şey yapmıyor. Rukiye bir şey yapmıyor. Sadece babanızı öldürüyor.
Evet.
Bir katil zaten, bir insanı öldüren bir insandan merhamet bekler misiniz siz katilden?
Şunu da eklemek istiyorum.